Minnacık vatan algısını yıkıp geçecek. Çünkü Azerbaycan, gelişen ekonomisi, yıllarca aldığı Sovyet kültürü, bilim ve sanata yatkınlığı ile pırıl ve son derece gelişmiş bir ülke. Sokaklarında gezerken İslam, Avrupa ve Sovyet uygarlıklarına dair izleri, her daim yüksek sesle konuşan ve gece gündüz Türk televizyası seyreden insanları görebileceğiniz Azerbaycan'ı ziyaret etmek, aynı zamanda Türkiye dışında başka bir coğrafyada Türk olmanın nasıl bir şey olduğunu görmek demek. Türk vatandaşlarına vize uygulamayan pek sevgili Azerbaycan seyahatleri epey kolay. iki saat kırk beş dakika içinde kendinizi Bakü Haydar Aliyev Havalimanı'nda bulmak mümkün. Yalnız unutmadan uyarayım. İnişte pilotlar teyyaremiz düşmektedir anonsu yaparlar. Sakın paniklemeyin çünkü düşmek Azerbaycan Türkçesinde inmek anlamına geliyor. Azerbaycan Cumhuriyeti seksen altı nokta altı bin kilometre kare alanı Güney Kafkasya'da İpek Yolu üzerinde Asya ile Batı Avrupa'nın kavuşma noktasında yer alıyor. Azerbaycan nüfusu iki bin on dokuz sayımına göre